Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Terör destekçileri rahatsız oldu. P K K'yı satarak Türkiye'yi tercih ettiler. P K K'yı destekleyen eski milletvekili Amine Kakabaveh ve Türkiye karşıtlığıyla tanınan gazeteci Kurdo Baksi, İsveç hükümetinin açıklamasına tepki gösterdi. Kakabaveh, Aftonbladet gazetesine yaptığı açıklamada İsveç'in, Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında diz çöktüğü yorumunu yaptı. Türkiye, Finlandiya ve İsveç tarafından imzalanan üçlü muhtıra çerçevesinde İsveç'in Türkiye'ye yönelik silah ambargosunu kaldırması için de korkunç ve ikiyüzlüce ifadesini kullanan Kakabaveh, İsveç vatandaşı olmaktan dolayı utanç duyuyorum dedi. Kurdo Baksi de İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'ın P K K'ya satarak Türkiye'yi tercih ettiği yorumunu yaptı. İslam'a hakaretten partisinden atılmıştı. İsveç'te iki bin on sekiz seçimlerinde Sol Parti'den milletvekili olarak parlamentoya giren Kakabaveh, iki bin on dokuzda sosyal medya hesabından İslam'a hakaret ettiği için partisinden atılmıştı. Bu tarihten itibaren parlamentoda bağımsız milletvekili olmayı sürdüren Kakabaveh, iki bin yirmi iki seçimlerinde ise milletvekili adayı olmamıştı. İsveç'te iki bin yirmi bir yılında Sosyal Demokrat Partili Magdalena Andersson, görevinden istifa eden eski Başbakan Stefan Löfven tarafından başbakanlık için önerilmişti. üç yüz kırk dokuz milletvekilinin bulunduğu parlamentoda hükümeti kurmak için yüz yetmiş beş milletvekiline ihtiyacı olan Andersson, bağımsız milletvekili Kakabaveh'in desteğini alarak bir oy farkla yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir'de başbakan seçilmişti. Bu oy karşılığında Sosyal Demokrat Parti ile Kakabaveh arasında P K K'ya destek olunması için anlaşma imzalanmıştı. Andersson, Türkiye ile NATO'ya üyelik müzakereleri çerçevesinde bu anlaşmanın yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki'de sona erdiği açıklanmıştı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.